Ece, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün seninle korku sinemasında sinematografi üzerine konuşmak istiyorum biraz. Ee, sence bir görüntü yönetmeni olarak e, bir korku sahnesi yaratırken kullanılan en önemli görsel öğeler nelerdir? Yani mesela hani genellikle korku filmlerinde biz karanlık sahneler görürüz. Bu şart mı sence? Mesela bir gündüz sahneleri olan, tamamı gündüz sahnelerinde çekilmiş e, bir korku filmi de sence bir korku filmi midir? Yani hakkı verilmiş bir korku filmi midir?
Eee, tabii ki şey, gece sahneleri, eee, ya da böyle inanılmaz karanlık sahneler şart değil. Eee, bunun en önemli örneği aslında Midsommar.
Hı hı.
Emm, tamamen, eee, yani çoğunlukla gündüz geçen ve şey, emm, ve hiç de dark bir sahnesi olmayan, yani kapalı bir gün bile değil, güneşli çayırlarda geçen bir, eee, film ve inanılmaz derecede gerebiliyor insanı.
Aha.
Bu oradaki, aaa, biraz daha az, eee, gölgeli, daha az negatifi olan sinematografi de bambaşka bir yerden geriyor. O yüzden evet, eee, hani inanılmaz karanlık ambiyansı, eee, çok fazla dark olan, eee, çok gölgeli, çok kontrastlı sahneler gördüğümüz örnekler kadarıyla bir korku filmi için gerekli değil.
Hı hı. Ee, peki yani e, senin, yani Midsommar dedik şimdi. Mesela senin e, en beğendiğin korku filmi nedir? Yerli, yabancı olabilir. E, bunu merak ettim.
Ya, a çok, eee, yani the korku janrasında değil de daha sub janralardan olan bir film söyleyebilirim.
Hı hı.
Lighthouse var.
Aha.
Eee, o da, eee, daha yarı yarıya hem gün hem gecesi olan bir iş ve şey, eee, hem sinematografisi hem hikâyesi hem kurgusu hem oyunculuğu her şeyiyle benim favorilerimden.
E, şöyle bir şey sormak istiyorum. Yani biz tabii bir korku film festivali yapıyoruz ama e, diğer türlerde çalışmakla korku sinemasında çalışmak arasında sence nasıl farklılıklar var? Yani senin gözünden bir görüntü yönetmeni olarak e, nasıl farklılıklar görüyorsun bu alanda?
Eee, bence şey, eee, korku sinemasında çalışmak bir sinematografer olarak, eee, bir tık daha beni çekiyor. Eee, ambiyans ve, eee yani ha kamera hareketleri, ambiyans ve o hikâyeyi kurmak konusunda bir bir dramdan ya da bir, eee, romantik filmden çok daha esnek olabiliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla çok daha, eee, yaratıcılığın ön planda olduğu, emm, bir sinematografi yapabiliyoruz. Eee, hazırlığı çok daha enteresan ve çekimi çok daha eğlenceli oluyor benim için.
Hı hı.
Eee, Bomba'da çalıştığını biliyorum mesela. Oradan bir örnek verir misin? Yani böyle akılda kalıcı, yani şu an of korku sineması yapıyoruz dediğin, hani böyle bir seni heyecanlandıran bir an var mıydı? Ya da böyle bir, e, işimi çok seviyorum dediğin böyle bir an var mıydı? Çok merak ettim. Kişisel bir soru oldu şu an çok.
Ya, Bomba'nın hemen hemen her anını çok seviyorum. Yani gündüz sahnelerinden tut, gece sahnelerine kadar, e, birçok, e, kamera hareketi aslında shot listimizde vardı. E, günün sonunda daha stabil shotlarla ilerledik ama o kamera hareketlerini kurmak, baştan sona, e, Onur Doğan'la o shot listi yapmak, e, hikayeyi algılayıp, e, karakterlere göre o ışığı tasarlamak, e, mekanın kendisi spoiler olacak ama o evi yakmak, e, baştan sona çok eğlenceliydi. E, o da, e, bir, aynı zamanda bir dönem işi olduğu için o döneme ait ışıkları düşündük uzun uzun.
Aha.
E, ne tarz bir ışık şekline gitsek, ne kadar gerçekçi, ne kadar kendi tasarladığımız ışığa gitsek diye bir tık daha artificial kendi tasarladığımız noktaya gittik. O kısımlar çok eğlenceliydi. Ee, bayağı, bayağı keyifliydi Bomba.
Çok sevindim. Bi- e, ben de çok beğenmiştim zaten. E, ellerinize sağlık. Ben korku sinemasını, e, çok seviyorum ama bir yandan komediye çok yakın olduğu için sevdiğimi fark ettim geçenlerde. Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun Ece? Yani gerçekten çok bıçak sırtı olduğunu düşünüyorum. Korkuyla komedinin birbirine çok yakın olduğunu düşünüyorum.
Bunu deyince aklıma slasher filmleri geldi.
Aha.
Ee, hani bir grubun şeye, e, uzağa bir yere bir sebeple gittiği, e, ve bir tane katilin sürekli, e, son final girl kal-, kalana kadar o grubu öldürdüğü. Eskiden böyle serisi olan inanılmaz korkunç bir film serisi var, korku filmlerine dalga geçen. E, bu dalga konusu olarak alınabiliyorsa, e, gerçekten o bıçak sırtı, e, tarafı var. Sen, sen ne düşünüyorsun? Nasıl böyle bir fikre geldin?
Şöyle düşünüyorum, yani korku atmosferi oluşturmak, e, gerçekten güç bir şey. Onu yani beceremediğinde zaten komedi oluyor. Bir de şöyle bir durum var. Hani hayatta da biz, e, trajik, trajik şeyler yaşıyoruz ve işte derler ya trajedi artı zaman eşittir işte, e, komedi falan. Evet, üzerinden belli bir zaman geçince biz onunla dalga geçmeye başlıyoruz ve artık o korku bizim için dalga geçilesi bir şey oluyor. Yani bir komedi üyesi, ö-, öğesi oluyor. Dolayısıyla, e, çok yakın buluyorum. Yani sadece biraz zaman geçmesi ya da bir şeyi bükmemiz yeterliymiş gibi geliyor. Ya, ya da bir yerini değiştirmemiz çok yeterliymiş gibi geliyor.
Olabilir.
Ama hala düşünüyorum bunu. Yani biz henüz böyle hala düşünüyorum.
Evet.
Bakalım. Belki de bir komedi filmi çekeceğim ama korku
<chuckles>
Bunu isterim bu arada gerçekten.
Yani, şey, aaa, bunu ben bu şekilde düşünmemiştim ama çok haklısın. Yani o fantastik dünyayı iyi yaratamadığı zaman otomatikman komediye gidiyor ya da iyi oyuncular olmadığı zaman, kötü yönetmenlikte.
Evet. Evet. İzlediğimiz filmler arasında bunu çok iyi yapanlar da vardı bu arada festivalde.
Evet.
Eee, çok fena olanlar da vardı. Eee, hiçbirinden bahsetmiyoruz tabii ki şu an. Eee, o zaman görüşürüz. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Öpüyorum.
Ben teşekkür ederim.
Baybay.